O günden beri o ilçe zulüm altında.
Niye zulüm altında?
Niye zulüm altında?
Bu, bu adam bu halktan ne istedi, bu halk ona vermedi. Senin araban buradan geçecek. Hangi arabaya bakıyorsun? on trilyonluk arabadır.
Temmuz şehitler. Oradan geçiyor bir liraya, öbür taraftan geçiyor yüz liraya. Bana name yapma. Allah size hayırlısıyla ıslah etsin.
Allah.
Sen bile sen bile onun yüzüne tükürmek için sıraya gireceksin ama iş işten geçecek.
Tamam dayı, tamam bitti. Hayır hayır hayır. Hayır.
Bizim bir tane üniversitemiz var. Üniversiteyi kazanmış da burs için başvurduk. Burs vermediler. Durumu, maddi durumumuz olmadığı için dört beş aydır okuyor. Biz masrafları karşılıyoruz. Ondan sonra biz defalarca dilekçe gönderdik. Herhangi bir dilekçenin yanıtı yoktu. Yani olmadığı için vatandaşına yardım
Ne yapmayı düşünüyorsun? Buradan yardım mı istiyorsun?
tabii yardım istiyor ama yardım yok. Onlar bizden daha aç. Tabii ki yok. Yok ki.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah. Soralım mı sana?
Buyur abi.
Yarın seçim olsa bir genç olarak var mı adayın?
Bu iktidara kesinlikle vermem.
Neden?
Abi nedeni ortada. Herkes bak ortada. Herkes aç. Kimin cebinde para var abi? Kimsenin cebinde para yok. Bak geziyoruz. Niye vereyim abi? Vermem.
Nasıl düzelir bu durum?
Abi bu yönetim gitmesi lazım. Kesinlikle.
Giderse düzelir mi?
Yani mutlaka düzelir. Yani gelen daha iyi olacağını düşünüyorum.
TÜİK de enflasyonu yüzde elli dört olarak açıkladı.
Hı hı.
Biliyorsundur. Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Abi daha da kötü olur yani. Düşünemiyorum. Hı hı. Yani yarın seçim olsa yani kesinlikle vermem. Vermedim de vermem de zaten. Yani benim vereceğim parti de belli. H D P'dir.
Neden?
Ya güveniyorum. H D P'ye güveniyorum. Yani bir şeyler tabii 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 düzeltir.
Düzeltir diyor musun H D P?
Ben H D P'ciyim abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Cumhurbaşkanı şey Selahattin Demirtaş'ın dediğini bile bile her şey ortaya çıkmıyor mu? Her şey ortaya çıkmıyor mu? Yani bu adam neden içeride? AK Parti'nin, bak ben Vanlıyım, Bahçesaraylıyım. Bahçesaray'ın AK Parti'nin çevresinin yaptığı hiçbir geçen devlet lideri yapmadı. AK Partiliysen Bahçesaray'da, Van'da iş orada en öndesin. AK Partiliysen devletten, şeyden, her şeyden en öndesin. En öndesin. Böyle bir hırkızlık var. Bahçe, Erdoğan'ın gittiği ilçe Bahçesaray'a. Burada beş altı sene önce, on sene oldu. Bahçesaray'a geldi. O geldikten sonra bütün her Bahçesaray AK Partilerin eline geçti. O günden beri o ilçe zulüm altında.
Niye zulüm altında kardeş?
Niye zulüm altında? Ben AK Partiliyim.
Var ya, tamam ben de ama ya boş yanlış konuşuyorsun kardeş.
Bana geliyorsa şeyde zarf geliyor da cebime sıkıştırıyorlar.
Tamam sen, ben altmış iki yaşında adamım.
Cebime sıkıştırıyor. Sen AK Partilisin.
Sen bu memleketteki şuranın çöplüğünü gördün mü? Yaşadın mı? Kolerayı yaşadın mı?
Büyük şehirde fazla sen bir git.
Yoklukları yaşadın mı? Yüzde iki yüzleri yaşadın mı?
İlçelere bak neler neler yapıyorlar.
Ha? Ya hayrına diyene değil kardeşim.
Hayrına yapamaz. Ben onu oraya koymuşsam,
Kim yapmış? yetmiş yıl, yetmiş yıldır kim yapmış?
iki bin on sekize kadar ben AK Parti'ye verdim.
temsil ediyorsa yapmak zorundadır bunu.
Bundan önce yirmi yıldan öncekini kim ne yapmış?
Bunu ayrımcılık seni bana
Şu vatan, şu vatan, şu vatan, şu Vatan Caddesi var ya, Vatan Caddesi'ni ne yapan biliyor musun?
beni sana beni sana kırdırtırıp seni bana kırdırtırıyorsa abi elini vicdanına koyacaksın dayı bak.
Menderes yapan. Menderes'i asanlar kimdi biliyor musun? İşte bu, ha. İşte vicdanı elinize koyun işte gençler.
İnsan olmanın insan olmanın tek
Vicdanı elinize koyun. yirmi senedir
Bir dakika.
bir yolu vardır.
Bu ülkeyi Kürt'le Türk'le birlikte
yapılanlara bakın.
Toplumu kabul edeceksin.
kazanmamışlar mı?
Biz Kürt, Türk ayrımı
Adam hiç sus
Var olan var olan
yapmıyoruz.
Kürttür diye. Ben
Biz herkes,
kabul edeceksin.
burada konuştum diye.
ben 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 öz
Şimdi yarın burada ileride beni
Var olan hakikatle
Türkiye'liysem ben
tutuklarlar.
yürümeyi bileceksin.
Türkiye'nin yetmiş yetmiş karışı her tarafı benim için Türklüktür.
Zulüm olan insana, zulüm yapan adama zulüm bak.
Bitti. Ben ayrım yapmıyorum. Ayrımcı değil.
Bunu
Ayrımız demiyorum sen yapıyorsun.
Ey bilin.
bunu sadece Tayyip Erdoğan'ı
Ey bilin.
Erdoğan başta ne yaptı? Çözüm
hedef alarak değil.
Bakın biriniz konuşun.
süreci.
Biriniz
Sana
Her bütün
konuşun.
bir şey
şey serbest.
Biriniz konuşun.
sorayım bir dakika.
Biriniz konuşun.
Bunu Tayyip Erdoğan'ı hedef alarak söylemiyorum.
Ha.
Bu dünya insani çerçevesinde insana bakacaksın.
O zaman bak. Her yapılana da yanlış diyen adam hiçbir zaman için bir şey başaramaz.
Bu yaşam, bir dinle dayı. Bu yaşam, bu yaşam, madem ki bu dünya benim varlığım için, bana itaat etmek için var olmuşsa, benim yaşamım içerisinde yer almamı, yaşamımda ne var?
Bunu unutmayın. He, he, he. Neyin var yaşamında? Neyin var?
Sana bir soru soracağım.
Sana bir şey yap dediler de yapma mı dediler?
Bir dakika, bir dakika. Burada Tayyip Erdoğan'a öncelikle sesleneyim. Bugün beni yöneten insan odur. Ya. Tamam. Gelsin kardeşim. Bir dakika hocam, bir dakika. Gelsin.
He.
Ben onu götüreceğim. Bir odanın içine koyacağız. Bir dairenin içerisine koyacağız. Tamam mı? Onları onları bir dairenin içine koyacağız. Bir tane evlat ona vereceğiz. Eşiyle birlikte ona iki tane nöbetçi koyacağız. Bir bakalım aylık ne yiyor bu adam? Ne gideri var? Bu adam nelerle bitiriyor kendini?
Sen evini yönetemiyorsun. Adam seksen milyon insanı yönetmeye çalışıyor ya.
Evini yönetemiyor. Yöneten sanki ya bak evini yönetemiyorsan bak
Konuşma ya. Sen ben, ben de aynıyım, sen de. Ben de çalışan asgari ücrette bir adamım. Emekli de değilim. Aynı şu anda bekçilik yapıyorum. Hem de orada şey.
dayı bak sen bunu bak biz bunu topluma bak
Yani bunu öyle unutmayın. Bak laf kalabalığı yapma, iyi dinle. Senin yaşın kadar benim geçmişim var. Ben altmış yaşındayım, sen yirmi yaşına kadar.
ben senin yaşının iki katını yaşamış bir gencim.
Yaşamış şeysin.
Anladın? Ben senin yaşını bitirmiş bir gencim.
Ben bak kırk senedir yurt Ha, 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 ha.
Anladın?
Bu, bu arkadaş ya bu boş boş konuşuyor ya.
Sen bunu dile getirdiğin zaman bak boş konuşmuyoruz.
Ya
Bak boş biz demiyoruz savunma. Senin etnik kimliğin ne olursa olsun.
biz ettik kimle zaten bakmıyoruz.
Senin bir dakika, bir dakika senin rengin ne olursa olsun.
Siyasi Kürt ayrımı da yapmıyoruz zaten. Ha, tamam mı?
Burada bir hukuksuzluk, bir adaletsizlik varsa bunu dile getir.
Ha. Ha.
Allah'tan Allah'a bir hesap vereceksin. Senin ırkın ne olursa olsun, senin rengin ne olur, senin fikrin, düşüncen, dinin ne olursa olsun.
Bak hep aynı ırktan gidiyorsun. Hep aynı ırktan gidiyorsun. Ben sana ırkçılık mı diyorum şimdi?
Bak, Bugün bu adam Bahçesaray Van'dan söz ediyor.
İşçilik yok. E, tamam. Ben de Samsun'un Bafrası'ndan söylüyorum.
Bahçesaray neresidir? Van'dır. Ben de sana bugün örneğimi vereyim Siirt'te.
Ne yapayım yani? Karış karış şeydir o değil.
Yüz defa gidip İşkur'da kendimi yazmışım. Bana çıkmamış. Hala beş yıldır aynı İşkur'da devam eden A K P'li bir zihniyet yaşıyor orada.
Aynen. Aynen devam.
Yer alıyor. Bunu görüyorsun ve bu senin yararına geliyor.
O zaman oy vermeyeceksin. Orada oy vermeyeceksin.
Sırf nedir?
Orada.
Sen onun içi, onun yanında yer alıyorsun.
Hayır, ben şimdi orayı bilmem. Ben Türkiye'deki gelmiş geçmişi biliyorum.
Sen onun sırtında, onun adamısın.
kırk seneydi aynı konuşuyorsun.
Para yiyorsun.
Kardeşim bak yeğenim sen sen yirmi beş yaşındasın, ben altmış iki yaşında adamım diyorum.
Kendinin geçimini sağlıyorsun sen. Ha, sen altmış iki yıldır o adamın parasını yiyorsun.
Sen bu yaşı şu şimdi bu ya ne bileceğim ben ememem anamı söylüyorum.
Budur yani. Ha.
Ben yirmi üç yaşında Libya'ya gittim, dört sene beş sene kalmışım doksan.
Yazık değil mi ya?
Ha, benim ödenmemiş param var Libya'dan ha.
Bir, bir tane genç, bir genç yüzde seksen, yüzde seksen puan alıyor.
Aç interneti bak. Ama kardeşim bunlarla konuşulmaz.
Yüzde seksen puan alıyor. Onun branşında yüzde altmış alan adam bugün eziliyor, atanıyor.
Tek böyle gidilmez. Şöyle bir sağına bakacağım, bir soluna bakacağım. Şu memlekete bir bakacağım.
Onun gibi olan adam, onun gibi olan adam altmış alıyor, atanıyor.
Arkadaşım ama bunlar yapmış. Yapılan var mı ondan önce?
Aynı branşında ya seksen almış atanamıyor ya.
Yok. Yok yok. Kim ne yapmış? Göstersene bana bir tane.
Bunu ne olarak gösterebilirsin?
Ha heykel mi açılmış? Onu mu diyorsun bana? Ha. Ya yok ya, nerede açılmış?
Vallahi gün gelecek.
Hangisi geldi?
Vallahi gün gelecek, bir parça toprak arayacaksınız, toprak elinize geçmeyecek.
Evet işte bu Ukrayna'da ben kaldım.
Ha?
Bak doksan dörtte de kaldım. Rusya'da da kaldım.
Göreceksin. Şimdi zulüm,
Kazakistan'da da kaldım. Sibirya, Arabistan'da da kaldım. Ben yedi tane ülke gördüm. Ha, konuşma.
hukuksuzluk, adaletsizlik, hukuksuzluk, adaletsizlik insan işi değildir.
Hayır, hayır. Hayır.
Hep birlikte, madem ki bu bataklığın içine girmişiz, hep birlikte.
Bu memlekette oynanan oyunlar işte bak Rusya'nın da Ukrayna üzerinde oynandı, parçalandı. Kazakistan'da yapıldı aynı şekilde. Irak'ta yapıldı aynı şekilde.
Şimdi sen bu, bu adam bu halktan ne istedi, bu halk ona vermedi?
Sen memleketinin güçlü kalmasını bu verdiği için de adam yapıyor.
Bana bunu söyler misin? Bu halk ya dedi oyunu ver bir dakika.
Üstüne üstüne koyuyor. Savunmasını da yapıyor. Yapsın.
Ne yaptı, ne yaptı?
Bırak.
Ne yaptı?
Sen ne yaptığını ne düşünüyorsun? Ne yapmadı ki?
Ne yaptı?
Ne yapmadı?
Ne yaptı? Bana şöyle bana bana söylesene ne yaptı?
Ne yapmadı? Ne yapmadı?
Ya konut yapıyor adam yabancı.
Gözünü seveyim ya. Ne yaptı söyle.
Evet, hayır.
Yabancı ülke alıyor.
Bak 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 burası a
Ben üçüncü Boğaz Köprüsü'nde de çalıştım bak. üçüncü Boğaz Köprüsü'nde de çalıştım. Yavuz Sultan'da çalıştım. Bir sene yapılmasında ne? Gittiler Taksim'de orman kırılıyor değil mi?
e.
Millet göğe çıktı.
E dayı şimdi orman olmasa, orman olmasa, orman olmasa sen nasıl nefes alacaksın ya?
Tencere davul aldınız. Ne oldu? Ne olacak? Orman var.
Ya bana cahil cahil konuşma ha.
Yüzde otuz, yüzde.
Bana cahil cahil konuşma dayı.
Ya tamam sen sen tamam sen sen
Orman olmasa nefes alamazsın sen. Ya bu devletin yaptıkları devletin zaten görevi.
tamam. Tamam dayı. Yeğenim.
Sen bana oy veriyorsun değil mi? Sen bana oy veriyorsun. Ben mecbur olarak köprüde yapacağım, yolda yapacağım, hastanede yapacağım, okulda yapacağım.
Ha. Ya yapıldıklarını da söyleyeceksin. Hastaneler yapılıyor diyeceksin.
Ama ben
Ya
Yollar
gidip bak
dayı.
yapılıyor diyeceksin.
sigara ya. Bak sigara
Şimdi
Ağır sanayi de yapılıyor diyeceksin.
kullanmıyorum. Bak sigara kullanmıyorum ben.
Müsaade et ben bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Hepsini başkası yaptı. Ondan sonra dinle dinle.
Neyse hadi siz devam edin hemşerim.
Hepsini eski yap.
Ne yaptı? Kim yaptı? Kim yaptı dayı?
Hepsini özele yaptırdı.
Ha?
Hepsini ya yönetenle kurban.
Neyi yaptı özel ya? Ya memleket kimin elinde?
Ya bak bak Boğaz Köprüsü hani diyorlar ya on beş Temmuz şehitler.
Ha? Ha? Ha?
Oradan geçiyorsun bir liraya, öbür taraftan geçiyorsun yüz liraya. Bana name yapma.
Bana name yapma.
Ya dayı.
Allah size hayırlısıyla ıslah etsin.
Şey, Allah Tamam dayı, tamam bitti.
Sen bile sen bile onun yüzüne tükürmek için sıraya gireceksin ama iş işten geçecek.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Allah Allah.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Eyvallah, eyvallah.
Onun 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 şey tenceresi evinde kaynıyor. Niye? Çünkü adam onun yandaşıdır. Bak ben burada sana sesleniyorum. Sayın Tayyip Erdoğan, öncelikle sana söylüyorum. Bu halka nasıl bir hesap vereceğinin düşün. Bu halk sen ondan neler istedin sana vermedi. Sen bu halka dedin ki tankların önüne kendini at. üç yüz tane insan kendini öldürdü. Bu kimin için öldürdü? Sen ölme diye, senin ailen yaşasın diye, sen ölme diye öncelikle sen ölecektin çünkü. O darbede öncelikle tuzaklar sana kurulacaktı. Hedef öncelikle sensin. Ondan sonraki senin altyapındaki siyasi insanlardır, şahıslardır. Bu H D P'de olabilir, bu C H P'de olabilir, bu M H P'de olabilir. Farklı farklı bir e, etnik kimlik de olabilir. Sıra hepsine de gelecekti ama millet seni bunu bundan kurtardığı zaman bir dön biraz arkana, bir dön bak bu halk senden ne istiyor, bir çık. Bir tane senin araban buradan geçecek. Hangi arabaya bakıyorsun? on trilyonluk arabadır. Bir gel kardeşim, bir bu toplumun içerisinde bir dolaş, elini bir cebine koy. Bir dolaş, otur ya bir bir tane fakirin yanında, bir yoksulun yanında, bir yetim kalmış, gönlü yetim kalmış bir insanın yanında bir otur. Bir derdini anla, bir söyle sen ne istiyorsun.